Hatay'ın Belen ilçesi Sebati Günenç İlkokulu tarafından başlatılan El Birliği projesini biz de destekliyoruz. bin dokuz yüz yedi öğrenci için bin dokuz yüz yedi kitap diyoruz.
Pandemi sebebiyle öğrenciler ile görüşemedik. Ancak en kısa zamanda görüşmeyi diliyoruz. Belen Sebati Günenç İlkokulu öğretmen ve öğrencilerine selam ve sevgiler.
Hatay'ın Belen İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından başlatılan El Birliği projesi kapsamında öğrenciler online olarak milli futbolcu Ozan Tufan ve eşi Rojin Tufan ile görüştü. Tufan çifti öğrencilere kütüphane desteği sözü verdi. Belen İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü Sebati Günenç İlkokulu öğretmenlerinden Osman Güneri ve okul yönetimi tarafından başlatılan El Birliği projesi kapsamında öğrenciler Fenerbahçe ve milli takımın başarılı orta saha oyuncusu Ozan Tufan ve eşi Rojin Tufan ile online olarak buluştu.
Ee, öncelikle az önce bir arkadaşımız bir soru sormuştu. Demişti ki hayvanlara ilgili bir işte hassasiyetiniz var demişti. Bunu öğrendim ve <laughs> çok sevindim. Benim bir tane kuşum vardı.
Oh.
E, İki gün önce e, öldüğü için çok üzgün şu anda.
Aa,
Ah, kıyamam sana.
biz de öyle. Ne güzel, ne güzel.
Biz de çok mutluyuz ama Ezgi'cim lütfen ağlama. Kuşun için ben de gerçekten çok üzüldüm. Ee, ama eminim çok şanslı bir kuştur sen ona baktığın için. O yüzden lütfen üzme kendini, olur mu?
Üstü, üstündeki de çok iyi Ezgi'cim.
Çok
Forma çok yakışmış sana.
Ay sen ne tatlısın. Ama elleyemem, korktum.
Şey mi alalım?
Ee, kuşumu aldım, çok mutluyum. Teşekkür ederim. Bay bay. Teşekkürler.
Öğretmen Güneri çocukların Ozan Tufan hayaline kavuşmaları için önce Rojin Tufan'a ulaşıp çocukların bu isteklerini dile getirdiğini, ardından da okula bin dokuz yüz yedi adet kitaplığa sahip kütüphane taleplerinin olduğunu ilettiğini belirterek hem canlı yayın taleplerinin hem de kütüphane taleplerinin çok yakın ilgi ve alaka sonucu kısa sürede çözüldüğünü aktararak Tufan çiftine teşekkür etti.
Okulumuza bağışlanan bin dokuz yüz yedi adet kitabımızı bugün teslim almaya geldik. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz.
Hayallerin için tabii önce çok çalışman lazım, çok çabalaman lazım. Ee, hiçbir zaman pes etmemen lazım. En iyi şekilde e, hayatını yaşayıp e, çok iyi dinlenebilmen lazım, çok iyi çalışabilmen lazım hedeflerine ulaşabilmen için. Ben bunları zamanında bazen eksik, bazen tam yaptım. Ama şu anda profesyonel yaşantıma geçtiğimden itibaren dediklerimi harfi harfine uyguluyorum ve onun meyvelerini yiyorum. Ee, sen de bu şekilde yapabilirsen e, hedeflerine ulaşabilirsin diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz. Çok iyi futbol oynuyor yalnız. Bir gün videosunu çeker atarım size o zaman. Çok çok iyi oynuyor.
Tamam tamam.
Çok Hatay Spor'un altyapısına göndereceğiz inşallah.
Ya, pan- Pandemi biraz daha yavaşlasın geçsin.
Uğraşıyoruz.
Ee, olmadı bizim tesislerimize çağırırız, orada bir görürüz. Bir denemeye alırız artık.
Vay. Evet, bir alkış hak etti.
Geçmiş olsun Ozan abi.
Olmasaydınız hangi mesleği yapmak isterdiniz?
<laughs> Yani ben e, önce çok memnun oldum seninle tanıştığıma. E, ben futbolcu olmasaydım e, hep bir hayalini kurduğum bir sanatçılık, bir oyunculuk e, hayalini kurduğum bir meslekti. E, onu düşünürdüm, onu yapmayı düşünürdüm.
Hayallerimizi gerçekleştirdiğiniz için teşekkürler.
Bu projeyle çocuklarımızın bir hayalini daha gerçekleştirmiş olduk. Projeye destek veren herkese çok teşekkür ederiz.
bin dokuz yüz yedi kitap, bin dokuz yüz yedi öğrenci.
Hadi alkış yapalım, bitirelim. Harika. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür.